Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yün bulmaca serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni skinimi beğendiniz mi? Artık bu skin oynayacağım arkadaşlar. Önceden vardı ama ben telefondan oynuyordum. Buraya aktardım. Güzel değil mi? Evet. Kaldığımız yere devam edeceğiz arkadaşlar. Yanlışlıkla ekran görüntüsü yaptık. Neyse, gördüğünüz gibi 3 tane yünü bulmuşuz arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Balonu yapacağız. Şu ikisini yapmıştık. Her gün 2 tane yapıyoruz. Balona gidelim arkadaşlar. Burası kolay. Bir tane var galiba arkadaşlar. Buradan başlayalım. İnek, burada ne işin var? Abi? Neyse. Hayır, burada yok mu? Bakalım. Bunların üstünde falan mı? Niye yok ya? İnek. Bana bak. Neyse, öldürmeyek ya. Oha, balona bak. Balon neye benziyor? Kafası. Neyse. Hani kardeş yok. Bu ağaçların yanında filan mı? Adam ağacın yanına niye yapsın? Kolay olur. Tavuk sende mi? Oha. Oraya nasıl çıktın koyun? Bana da öğret. Aa, başında çıkıyordu ama. Ben şuralara bakacağım. Balonun içinde filan mı? Balon. Yo. Balonun içinde de değil. Balonun üstünde filan da oraya çıkamayacağımıza göre koymazlar değil mi? Hani ağaçların altına koyamazlardı? Neyse. Ya ben malım ya. Ağaçların altına koymazlar dedik, oraya koydular ya. Neyse. Ne renkmiş bu? Açık mavi yünü bulduk arkadaşlar. Gir. Açık mavi yün nerede? Açık mavi, açık mavi. Evet, açık mavi yün burada. Burada, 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 burada. Koyduk. Şimdi ne yapacağız? Nereye yapalım? Balonu yaptık. Ve sırada villa var arkadaşlar. Oha, burada 3 tane var. Buradan girelim arkadaşlar. Kapıyı kapatalım, korktum.
Tavuklar yürüyün gidin lan. Hani kapısı yok buranın. Bu odada mı? Tek tek odalara bakalım arkadaşlar. Ev bayağı büyük ama zor olacak. Bura nerede? Burası şeydi. Adını unuttum. Vallahi unuttum. Burada yok. Burada mı? Ana. Ve fıstık gibi ev. Ben bunu gerçek hayatta isterim yani. Korkmam ama. Aa, ne güzel koltuk yapmışlar. Oturdum. Yaşlı dede gibi oturdum aynı. Burada yok ya. Üst kat. Buranın üst katı var. Üst kat buradan çıkılıyor. <clears throat> O kadar kitabı ne yapacaksın? Ay. Evet, ilk günümüzü bulduk arkadaşlar. Sırada ikinci gün var. Yün. Oha, fıstık gibi balkon. Bap bap bip bi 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 bi. Bura nere? Yatak odası. Bura adın neydi unuttum vallahi. Ben burada uyuyamıyorum kardeş. Adam gibi yatak yapaydınız ya. Bomboş oda yapmışlar. Baby. Bunların üstüne niye zıplanılmıyor ya? Burada. Buradan da mı üstü var? Oha. Bura nereye gidiyor? Ha, kesin chest buralarda bir yerdedir. Nerede chest? Chest neredesin? Aha buldum. Ya şu üstümde blok var diye açamıyoruz. Niye böyle bir şey? Blok kırmak da yasak oyunda. Bunu bilerek bizi mutlu sansınlar diye yapmışlar. Oyun küfür edeceğim sana. Oha, bura nere? Bura nere? Ya bura benim geldiğim yer. Başka oda yok mu ya? Bura kaç şeyli? Buraya girdiydik. Oha. Zaten geldiğimiz yerden gidelim arkadaşlar. Video ne ara 5 dakika oldu. Aynı odaya gelip duruyor mu ben? Ya koy.
Hı. Bu ne ya? Ana. Boklu yatak. Çık buradan. Buradan gidilmiyor. Açıl. Açıl. O da yok mu kardeş? Bunun için miydi bu chest? Gerçekten kalbim güp güp diye attı, bir an sevindim. Ah. Kapan. Yürüsene ya. Allah Allah. Daha bir tane yün bulduk ya. Ben bu kattan aşağıya inmek istiyorum. Oha. Kesin bak. Burada olmazsa şerefsizim. Hani buradan çıkılmıyor mu? Oha. Ya ben şerefsizmiş. Buraya gelmiştim. Burada yok. Burası balkon. Burada var mı? Buradan zaten bulduydum ya. Ya iki oda var. Yok, bir sürü oda var. İki odaya girip duruyorum. Bak yine aynı oda. Burada mı? Burada da yok. Atlanmıyor kardeş. Oha ya. Bir oda için 7 dakika bekledik. Şaka maka bulamıyorum. Ne? Aa, bana balta attı. Sağ ol. Bunları kırmam için mi? Niye? Ya bu katta bir şey yok. Aşağı kata bakalım. Oha. Hiç dışarıya bakmadık. Hani dışarıda bence bir tane olsa da vardır yani. Hepsini evin içine koyacak değil ya. Şimdi bu ağaçların arasında bir yerdedir. Nerede olacak? Baby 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 baby. Hani ben niye göremiyorum? Sizce içinde var mı? Yuppi. F2 niye bastım? F5'e basacaktım. Şu anda sevindim. Gidebiliriz. Tavuk ne geziyorsun ya? Yumurta koleksiyonu yapacağım. Ya abi niye yok ya? Aha. Üçünü de bulduk. Bu sefer iyice sevineceğim.
Sevindim. Tamam arkadaşlar, bu kadar sevinme yeter. Şimdi gidebiliriz. Video 9 dakika 8 saniye olmuş. Bayağı uzadı. Şimdi nereye gideceğim? Lobi yok. Lobi. Lobi, lobi. Lobi. Bu ağaçları kırma, yani hile yapmayayım diye kırmıyorum arkadaşlar. Normalde kırabiliyorum. Böyle bir özelliğim var. Bu chest'i açtığımda o kadar mutlu olmuştum ki. Aha geldik. Aha öldü. Ama hile yapmayalım. Zaten barışçıldayım. Yemeğe niye ihtiyacım olsun ki? Zaten de barışçıldayım. Bunları koyalım arkadaşlar. Açık yeşil yünü koymuşuz zaten. Bu açık yeşil yün. Bu da açık yeşil yün. Bu açık yeşil yünse bu da açık yeşil yün. Neyse. Bunu elimizde dursun. Gri yün. Gri. Gri gri. Gri yünü koyalım arkadaşlar. Açık gri yün. Şu taraflardaydı. Evet, burada arkadaşlar. Çok az kaldı ya, çok iyi gidiyor. Şimdi modern balonu yaptık. Villayı da yaptık. Videomuz 10.24 olmuş ya. Şu gemiyi de yapsak mı? Yapalım. Ben bir time set çekeyim. Time set day. Burada kaç tane var ki? 3 tane var burada da. Burası da kolay zor gibi bir şeydi. Oha. Chest'in içinden niye çıkmadı? Orada da chest var. Sanırım burada bir sürü chest var. Bizi kekliyorlar. Oha. Burada. Vallahi yok. Bura nere? Şuradan aşağı inelim arkadaşlar. Oha. Burada da yok. Aha. Bunu buraya koyalım. Niye tıklanmıyor oğlum bunlar? Yani üstünde blok var. Bizi kekleyip duruyorlar. Oranın en sonunda var mı? Ana burası suya iniyor. Suyun altında chest var mı? Chest, chest, chest. Var galiba, niye olmasın ki? Oha, burası sonsuzluğa gidiyor. Yokmuş. Bizi yine keklediler. Kaç. Boğulacağım. Neden beni kekliyorsun? Kaçalım. Başka yerlere bakalım arkadaşlar. Video bayağı uzadı. Kaç GB olacak acaba?
Şimdi burada da yok. Buradan aşağı inelim. Oha. Burada var mı? Burada da yok. Örümcek ağını niye koydunuz ki? Aha. Buraya nasıl çıkacağız biz şimdi oraya? Şimdi bizim derdimiz ne? Biz ne yapıyoruz ya? Derdim ne, ben ne yapıyorum ya? Suyun altından gideceğim. Arkadaşlar arada sessizlik oluyor. Kusura bakmayın. Ben buradan gelmiyor. Aha buldum, tamam. Bunu aldım vallahi. Bu son bölümüm benim. Hadi ya. Allah zıplasana. Şuradan çıkalım. Aa, buranın en tepesi var. Kesin burada vardır arkadaşlar. İddiasına girelim. Aa, bu katta var mı? Yok. Ta en üstte vardır bence. Bu katta var mı? Burada da yok. Bu katta var mı? Var mı? Dur bir. Aha, buradan aşağı düşsem ne komik olur. Ha var. Allah çıkayım. Ha, iki oldu. Bir tane kaldı arkadaşlar. Şuradan yavaş yavaş ineceğim mi ben? Buradan suya atlayabilir miyim acaba? Bu bir delilik. Aaaa! Oh, erkenden iniş yöntemi. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Eski taktik. 14 dakikaya girdik arkadaşlar. Bir taneyi de bulayım. Videoya artık son vereceğim. Çünkü video bana girecek. Ya yürüsene kardeş ya. Yürü. Hep buraya gelince niyeyse klavye çalışmayı durduruyor. Durun azıcık geri geleyim. Heh. Tamam. Klavye nerede olabilir? İşte klavye diyorum ya. Chest. Buradan aşağıya inmeyelim. Çünkü indiğimizde bize bazı kötü şeyler olmuştu. Buradan da aşağı inelim. Buradan da merdiven var. Buradan aşağı inelim. Burada bir şey var mı? Var. Aa, ben buraya hiç gelmedim. Burada oha. Ha, tabi tıklanmıyor. Niye oraya koyuyor ki?
Ben yine keklendim ya. Her oda. Bence bu odaların chest'lerin içinde bir tanesinde vardır. Ne oldu lan? Oha. Betler gitti. İnanılmaz bir bug. Burada da yok bet. Niye yok? Artık o kadar proyum ki. Yok olmadığını bile tak tak yapıyorum hemen. Yüce chest. Burada kaldım. Bura nere lan? Evet. 3 tane. Hemen lobiye döneyim arkadaşlar. Bunları da koyayım. Videoya son verelim. Sun, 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 baby, baby. Hop, hop, hop. Ya günah ya. Nerede benim lobiye dönme tuşum? Lobi, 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 lobi. Lobiye dönme tuşum yok. Aha. Oh be, Allah'a şükürler olsun. Ama önce bunları koyalım arkadaşlar. Sarı yün. Şu tarafta. Sarı yün. Turkuaz yün. Turkuaz, turkuaz. Turkuaz yün ve eflatun yün. Oh be sonunda. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay. Bay bay.